Neredeydin sen kara? Tamam, delirme, dellenme, ben de özledim. Aa, yoktun sen. Nerelere gittin? Nerelerde kaldın? Ne yedin, ne içtin? Uzun süredir kayıplardaydın. Özleriz be. Hı, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kapıyı mı açayım? Peki. Açayım bakayım kapıyı, ne yapacaksın? Kesin içeri dalacak. Ondan sonracıma hemen bakacak. Mama nerede? Aa yok. Önce ayaklarında. Kendini bir rahatlatacak. Aa, hiç mamayı gözü görmüyor. Ha, ne oldu? Ne oldu? Neredesin sen? Ayaklarımın arasında dolanıp duruyor. Sekiz çiziyor bu. Sekiz çiziyor bu yavrum. Ay ben bunu yerim, ben bunu. Çok özlemiş bu. Dokundurtmuyor da biliyor musunuz? İlla kendi sevecek. Kendi sevecek. Dokundurtmuyor. Heh, mamayı keşfetti. Ay yok buradayım. E, öbürü de hayretle, hayranlıkla seyrediyor. Ne yapıyor içeride, nasıl girdi diye. Tabii bunlar sokak kedileri bilmiyor. Gel, sen de gel. Gel, uzakta olma öyle gel. Nasıl merakla bakıyor, bakar mısın? İçeridekinin tavırlarını seyrediyor. Gizli gizli. Gel. İçerideki de böyle. Sekiz çiziyor. O kadar özlediğini tahmin edemiyordum ben senin kara. Hı? Buralar senin mi? Hep senin mi buralar? Hı. Ne yapacaksın kara şimdi? Merak ediyorum. Tamam, bir yere gitmiyorum, buradayım. Hemen bak, hemen dolaşacak ayakları. Tamam, vereyim. Fazla bekletmeyeyim seni. Gel. Bu kedilerin çıkardığı mırlama sesine bayılıyorum. Mırlama sesi var ya. Bayılıyorum bu mırlama sesine. Gel. Bir bakayım, birazcık daha mırlama sesini duyayım. Gel gel gel. Gel. Diğerini görmek istiyorum. Ne yapıyor? Sakin sakin. Hii, kapıda bekliyor o da. Sen de gel. Niye sen gelmiyorsun? Bu, bu, bu tabii ayaklarının arasında. Gösteremiyorum ama sekiz çizip duruyor. Böyle bir oradan bir oradan dolanıp duruyor. Gel gel gel. Kara gel. Hadi gelin. Gelin hadi vereyim de mamanızı rahatlayayım. En azından